İzmir Bosch Revna mağazamızdan herkese merhaba. Bugün sizlere BCS71HYG1 model kodlu ikisi bir arada süpürme ve silme Unlimited 7 Pro Hijyenik Aqua modelinden bahsedeceğim. Öncelikle aksesuarlarından bahsedelim. Dar aralık ucu başlığı, halı koltuk başlığı, çizilmez sert zemin başlığı, LED başlıklı aparatı mevcuttur. İsterseniz katlayarak da koltuklarınızın altlarına kullanım sağlayabilirsiniz. Mop başlığı, 4 adet silme pedi bulunmaktadır. Mop başlığında 300 mililitrelik su tankı bulunmaktadır. 3 saniye basılı tuttuğunuzda su damlama sayısını arttırıyor. Eco, Auto, Turbo olarak 3 farklı modu vardır. Eco modda maksimum 40 dakika kullanım süresi mevcuttur. Turbo modda ise 8 dakika kullanım süresi vardır. Auto modda maksimum 15 dakika kullanım süresi vardır. Cihazın temizliğinden bahsedelim. Cihazın filtresini kolayca çevirerek hazneye boşaltabilirsiniz. Filtresi herhangi bir şekilde sıvıyla temas etmemelidir. Çevirerek kolayca temizleme sağlayabilirsiniz.
Cihazda tek akü bulunmaktadır. Bu aküyü Bosch'un 20 farklı küçük ev aletlerine kullanım sağlayabilirsiniz. Örneğin matkap gibi. Ürün Almanya üretim olup 10 yıl motor garantisine sahiptir. Bizleri beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.